Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, Nuls Brawl oynayacağız yine arkadaşımla Davut'la beyler. E, beyler bugün kupa kasacağız yine beyler. E, bir apartmandayız beyler. Sesimiz garip gelebilir onun için. Bugün Nuls oynayacağız. Nuls'ta yine kupa kasmayacağız beyler bu sefer. Eğlencesine böyle birkaç el atmayı düşünüyoruz. Bakalım hemen.
Şunu oynayalım.
Savaş arenası mı? Allah. Savaş arenası diyorsan olur kral. O zaman ben de o zaman ne alsam? Dur bakalım. Clancy iyidir B P.
Share way.
Şöyle hemen şeylerini ayarlayayım bir. Clancy maçları üç küneyle başlar. Clancy bir düşmanı yok ettiğinde tüm cephanesi do tüm cephanesini doldurur.
O olur.
Bu olur.
O, o bu daha iyi, bu daha iyi.
Bu mu?
O daha iyi.
Tamam. Dur şöyle bir kostümünü seçelim hemen.
O güzel.
Scuttle into the fray.
Hadi.
Davut Kenji. Ben ise Clancy aldım. Bakalım ne yapacağız?
Arkadaşlar maç bizim. Kesinlikle maç bizim.
Pinch.
Niye öyle dedi bilmiyorum. Davut'un bir taktiği var galiba.
Lobster up.
Arkadaşlar maç bizim. Siz, siz sadece izleyin. Sadece izleyin. Siz benim görün.
Aga ben ne yapacağım şu an? Ben rastgele sıkıyorum var ya. Arkada rastgele sıkıyorum. Dur bakayım.
Lobster up.
Abi.
Son of a clam.
Ne oluyor? Aga onlar da boss doğdu. Bizde doğmadı.
Leap.
Burada bir kule var. Orada var. O. Ha, galiba üç kule var.
Evet. Evet, bir kule var. İki, iki kule var.
Ya abi bu kardeş bana niye saldırıyor?
Bir kule var, bir tane büyük kule var. Onlara sıkıntı, onlara sıkmam lazım. Bebekleri var.
Nasıl yani? Neyse onları oyalarım. Aha. Ih, ne diyor? Neden? Çok güçlü.
Lobster up.
Abi karşı takımda da Clancy var.
Arkadaşlar arkadan hiç yapamıyorum.
Aa, beyler. Hadi.
Count that crayfish.
Aa.
Arkadaşlar birazdan biraz bize bir dakika
Aa orada oradaki kule bitti. Yo bitmemiş, ben yanında kalmışım. Ya aga bizim takım onları niye itmiş be?
Bizimki otuz dokuz, onlarınki altmış dokuz. Arada otuz fark var beyler. Ve ben hiçbir şey yapamamışım.
Battle?
E, tabii yeni girdiğim için haritaya. Bu ne?
Crusade!
Go falan. Var ya, ilk defa görüyorum bunu ben.
Arkadaşlar biraz daha yeni geldi.
Bu arada beyler Nuls oynuyor. Sorarsanız. Belki normal Brawl Stars'ta böyle şeyler yoktur, onun için diyor. Nuls oynuyoruz beyler.
Biraz da ben kasalım. Arkadaşlar bizim kaleye savaş
Nuls oynuyor. Abi şu Clancy çok işe yarıyor biliyor musun? Ne yapıyorsun sen? Aa, ben altına geçtim. Aga ben burada onların kalesini bitirdim.
Onlar bizim kaleyi yiyor.
Aha! Onlar ikinci kaleye geçmiş. Ben burada ya ben zaten bir daha burada ikinci kaleye geçti. İkinci kaleye geçti. Adamlara bak. Aga bu onlardaki Clancy çok pro. Ben hiç oynayamadım o Clancy'de.
Arkadaşlar bunun kupasını da söyleyeyim. Bunu ya yenerseniz kötü olursunuz.
Them into submission.
Yani ben bunu bir kere yenerim. Yani ben bunu arkadaşlar çok sevdim. Ben
Bir kere yenilirsek peki ne oluyor?
doksan bir kupa verdim.
Oo, bu hiper şarjı açmış karşı takımdaki şey be.
Ben vallahi
Ya ben ölüyorum.
ben
Aga ben de onların kulesini.
ben
Aa, hiper şarjım gelmişti. O kuleyi mahvedecektim.
Arkadaşlar sen Kenji'yi al, ben sana, sen bana bir Clancy al, ben Clancy'yi söylüyorum.
Clancy is the name. Going full
Tamam. Ben kendi devam ediyoruz beyler.
Arkadaşlar Kartal'a geçtik.
Evet, o Clancy ben Kenji aldım beyler. Gördüğünüz üzere. Bakalım böyle ne yapacağız beyler.
Arkadaşlar şey var.
Abi bu ne? Ben bu haritayı hiç sevmedim. Hiç.
Arkadaşlar yani Yunus gittikçe sevebilir de.
Ya ben tek atıldım ya. Ben zaten oyunu anlayana kadar geldi bir tane kişi beni öldürüp gitti. Oo!
Arkadaşlar ben kale çık çık duruyor.
Yediler bizim kaleyi. Sen ne yapıyorsun Davut?
Ne yapıyor?
Bizim kaleyi yediler. Oo!
Bekle ben birazdan onları yenerim.
Ne oluyor beyler?
Valla
Davut biliyor bu işi de ben yeni öğrenmeye başladım.
arkadaşlar ben biliyorum. Biraz daha öğreneceğim.
Oha, falso olarak bana değdi.
Ben gelmesem. Arkadaşlar ben bu oyunu biliyorum ya. Bak.
Falso olarak bana değdi. Nasıl olur? Aha burada bir kule var. Kule diyorum ya, boss var.
Arkadaşlar şimdi kale diyor. Nasıl yapıyorsun?
Hop, tıp, tamam.
Arkadaşlar
Abi
Arkadaşlar kaleyi yememiz lazım. Şimdi kaleyi yemesek
ben üç ile ikinciyim. Onlar da var ya. Abo, aga benim hiper şarjım gelmiş.
Yani arkadaşlar.
Ama ama özel gücüm yok. Ama taktik. Aga hiper şarjım şimdi geldi. Üf, bitirdim onların kalesini kesin. Şimdi hiper şarjım kesin geldi beyler. Kesin geldi beyler.
Arkadaşlar ben bir kaleyi aldım ama.
İkinci kale nerede onlarda?
Hayır. İkinci kale en üstte. En üstte.
O.
Tamam arkadaşlar onu aldım. Arkadaşlar ben
Aga şu an onların ikinci kalesini ben yetmiş sekize düşürdüm.
Adamsın.
Ama aga bu üç beş falan nereden yükseliyor?
O karakter olduğu
Ha karakter. O zaman tamam dur ben karakter seçeyim biraz.
Görüyorsunuz arkadaşlar ben çok bitirdim. Çok bitirdim. Şimdi kale yapın.
Aga ben dörde yeni çıktım ya. Karakter.
Arkadaşlar şimdi kale kale birazdan yok. Evet. Kaleyi birazdan
Aa, manyak Mortis.
arkadaşlar yapamadım ya.
Ya.
Süper uğraşsaydım şey yaptım ya.
Beyler ben de anlamadım oyunu. Ne yapacağız ya? Tamam anladım. Çok biraz anladım da ya çoğunu anlamadım.
Yüzde dört.
Ben anladım şu an değişik değişik.
Yüzde dört kaldı. Yüzde dört kaldı arkadaşlar. Arkadaşlar ben onu
Oo, ben mor. Aga onu ben alsaydım keşke. Sen zaten olsun.
yani.
Oo. Onu da ben alsaydım. yedi olmuşum ben aga.
Ben on iki.
Aga onların kulesini ben şimdi yiyeceğim. Hiper şarjım geldi aga.
Ya benim de geldi de canım azaldı. Ağlamıyorum. Yani bir kere kale yiyorum.
Aa ben sekiz olmuşum.
Şimdi bitireyim kaleyi yiyeyim.
Oh.
Arkadaşlar kale yok.
Aga ben Aga ben onların kalesine öyle bir gitti ki.
Arkadaşlar ben bu için. Arkadaşlar ben biliyorum.
Aa, boşa bastı şeyini, hiper şarjını Crow.
Armored and ready for carnage.
Ben...
Öldüm ben.
Aa, aga o bizim bastı.
Ya kaleye çok vuramadı ki. Kaleye çok vuramadı.
Aga Davut salsana, ben alsaydım daha kili var ya.
Ya işte boşuna bak.
O kilim. Ben şu an kit kasıyorum beyler. Kilim bitsin. Hemen o kaleye saldırmazsa. Wow! Ama hepsini bu yedi. Tamam, siz onlar siz onlarla kavga edin.
Ben onu biliyorum. Arkadaşlar problem yok.
Aa! Korktum onların. Aga. Beyler Davut aga onların kalesi bitti.
Kralsın.
on iki tane aldım aga. Var ya tek de Crow'u aldım aga ben. Crow'u aldıktan sonra
Arkadaşlar Yunus otuz dört bin otuz dört bin
ya sen okuyamıyorsun.
otuz dört bin
Ya sen okuma. üç yüz kırk üç bin beş yüz on. Sen niye okuyamadın orada?
ben de anlamadım.
iki yüz kupa mı verdi?
Arkadaşlar ben oyunu biliyorum, iki yüz kupa tek
Ben ben farklı bir şeyle gireceğim abi. Benim gerek yok tamam.
Farklı bir şeyle giremezsin.
Niye?
Çünkü tek de yiyorlar. Ben birbiriyle
Tamam sen birbiriyle gir. Benim de düşük olan bir şeyimle gireceğim. Dynamike.
Dynamike'la olmuyor. Dynamike'la olamazsın kimse.
Neyle olur?
Peki. Kimle alırsın?
Edgar olur mu abi?
Edgar'la alamıyorsun. Mortis alırsın. Mortis.
Mortis mi oğlum?
I am an evil Hayır. Creature of the night. Tek de alıyoruz oğlum biz. Tek geliyoruz. Şey alabilirsin. Spike veya Crow.
Crow, Crow. Tamam beyler seçtik Crow.
Crow.
Vallahi güzel oyun.
Arkadaşlar oyunu bilmemiz iyi oldu yani. Etkinliği ben görmeseydim şu an etkinliği bilmeden oynuyorduk. Yani full eksi yemiştik. Ama Allah'tan ben bir etkinliği görmüşüm de denemişim.
Aa go yazıyor. Ben de go attım bir tane. Aha. Aga ama ya Crow'un çok az canı var ya. Ne bileyim yani. Adam öldürene kadar zaten.
Ben kale vurdurmanın
Kale, kaleye yediler. Oğlum bizim kim hiper şarj açıyor oğlum? Daha yeni başladık oyuna.
çok hızlı, çok hızlı bir pasaj
Ya oğlum ben Crow almam ya bundan sonra. Abi Crow'la hiçbir şey olmuyor ki be. Hayda.
O
Bir şey olmuyor.
Ya abi. Beyler zormuş arena. E, Crow'la çok zor abi. Crow'dan bakış var ya. Ya bir önceki haritada on dört on dörtlük bir Crow vardı ya beyler, nasıl olduğunu hiç anlamıyorum. Ne oluyor be buna? Kardeş sana ne oluyor ya? Kendiliğinden yiyorsun. Ya oğlum.
Arkadaşlar ben öldürürüm.
Beyler.
Arkadaşlar bizim kale yemişler.
Evet ben sana onu demeye çalışıyorum. Yediler. Kal böyle. Öp. Bir tane daha aldım. Ya. Onu alır mıyım? Aldım. Aldım. üç. Aga yedi Clancy var orada. Dikkat et ona. yedilik bir Clancy var. Ona dikkat et. Onu aldık mı? Aga ben gideceğim. Üstüne şeyi basacağım Clancy'nin ya. O Clancy çok kaşındı. Var ya ben onun gidip üstüne şimdi beyler basmazsam. Bak iyi izleyin. Aa o beni nasıl aldı ya? Keşke o hiper şarj atarken basmasaydım üstüne. Clancy çok havalanmış orada var ya. Yedi bizim kaleyi.
Arkadaşlar bizim
Abi o Clancy'nin vurur artık. Hayır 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 hayır. Aga. Beyler Davut izliyorsunuz. Birkaç dakika geçti. Ya o Clancy orada var ya çok işe yarıyor ha. Baya bir işe yarıyor.
arkadaşlar benim kale benim kale yok. Benim kale.
Aga o Clancy'yi bitirdim, o Clancy'yi de. O da beni bitirdi. Baksana adam orada hiper şarj aldılar. Aga ben daha hiper şarjımı tamamlay tam, tamamladım. Özel gücümü tamamlayamadım. Aga ben Crow'u değiştiririm. Beyler bekleyin, ben karakter seçip geliyorum hemen.
Arkadaşlar. Tahta kuruyor Mendy arkadaşlar.
Evet beyler. Beyler şöyle karakterlerimizi seçtik. Davut Kenji, ben ise Mandy. Yani Mandy'm full ama beyler.
Arkadaşlar ben bir karakterlere bakayım, ona göre gelecek yerlere gideceğim. Yani iki, iki takım güçlü ama yani şimdi strateji bizde.
Beyler uzaktan sıkma işi bende.
Arkadaşlar strateji bizde olduğu için
Kaze. Aha ben ya Kaze'yi aldım ama kilimi vermedi.
bana oynuyor. Ben herkes bana oynuyor. Bana oynamayı seviyor.
Hayır.
Üçe çıktım bir daha. Beyler çok iyi aldım.
Evet, Clancy güzeldi. Ama ben
Aa, aga ben dört oldum be. Ne hızlı kastım değil mi? Aga ben bir şey yapayım mı? Şöyle bak. Yok yapmayacağım beyler. Hiper şarjım olsun. Öyle yapacağım. Şunu da hiper şarjım doldurabiliyor muyum? Evet.
Öldür öldür öldür. Öldür öldür.
Tamam kardeşim. O Ay hiper şarjım da olsun var ya, ne yapacağımı Davut bilir. Siz de anlarsınız beyler. Valla herkes hiper şarjı olsa ne olacağını anlar zaten. Yani en fazla ne olabilir ki?
Arkadaşlar ben bir tane
Oha hiper şarjım oldu. Aga onların kalesinin bir tanesini yedim.
Öleceğim arkadaşlar ya. Arkadaşlar ben
Aga! Aga şuradaki Mandy var, onu öldürecektim tam. Şey attı, şu hiper şarjlı bir şey attı. Neyse. Şu an ben en, en çok önde benim.
Arkadaşlar ben dört
Oo!
on yemem lazım.
Aga vallahi iyi ki.
Arkadaşlar
Devam ediyoruz beyler. Vallahi onların kalesini yedik beyler.
arkadaşlar bir atlayacağım.
Ben de on olmuşum.
Arkadaşlar adam kalesini hepsini ben yaptım.
Aga şurada on ikilik bir adam var. Onu onu öldürmem lazım.
Arkadaşlar taşlarına hepsini ben yaptım. on dört. Beni yenen yok.
Aga vallahi ben de şimdi onları içinden geçmezsem.
Arkadaşlar on beşim. En yüksek benim şu an. Adam öldürmesem
Aga ben de on ikiyim, arkandan geleceğim şimdi. Aga beni de bu gebertti ama şu Kaze midir nedir? O beni gebertti.
Bekleyin.
Aga bizim kaleye hiç yaklaşamadım. O aga bu bizim kalede birisi.
Evet. Ben aldım.
Aa onu ben aldım. on üç.
Tamam, ben on beşim. Benim almama gerek yok.
Aga ben şuraya yardım.
Abi ben Clarice'e yardım ediyorum. İki kişi alıyor. Şirketi iki kişi alıyor.
Aga on dörtüm ben.
Ben size rank istiyorum.
Ya geliyorlar beni kovalıyor.
Oğlum ben hiper şarj açarım ki. Bir motor içinde hiper şarj.
Oo, beyler çok özür dilerim.
Arkadaşlar ben oynuyorum takımım güzel. Allah ben de hiper şarj açtım.
Aga valla ben de uzak. Aga ben de on beşim. on beş oldum ben de.
Arkadaşlar bekleyin. İki V S atacağız.
Oo!
Ama kaleci kaleci.
Aga bizim kale birisi gidiyor, dur.
Bekle bir saniye. Sen onların kalesi. Ama kale onların ya.
Aga on beşi geçemiyorum ben.
Ha,
Aga beş kalmış. Gebertek şunları artık. Aga bizim de on iki. Oh yes. Sandım bir an yenildik sandım.
Ben aldım. Ben aldım.
Ber Aga berabere nasıl?
Ne?
Beyler bu arada ben on bir kere ölüp on bir kere adam öldürmüşüm ve
Arkadaşlar nasıl?
<laughs> beş yüz on beş bin iki yüz, iki yüz otuz sekiz hasar.
Arkadaşlar ben aldım. Arkadaşlar kaleyi ben aldım.
Var ya birader. Var ya nasıl oldu ya beyler, çok şaşırdık. Evet çok şaşırdım ya.
Geliyoruz beyler. Evet arkadaşlar, e, bir videonun daha sonuna geldik beyler. Nuls Brawl'da e, farklı bir savaş savaş arenasını denedik beyler bugün. E, bir sonraki videolarda görüşmek üzere beyler. E, like atıp abone olmayı unutmayın beyler. Yoruma da istediğiniz oyunlar varsa yorumlara yazın beyler orada. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.